Yağ yakımını bilimsel olarak hızlandırmanın beş yolu sadece kardiyo değil. Selam dostlar, bugün size yağ yakmak konusunu çok daha farklı bir yerden anlatacağım. Çünkü sadece kardiyo yaparak yağ yakılmaz. Evet, bunu söyledim. Yağ yakımını hızlandırmak istiyorsan vücudunun nasıl çalıştığını bilmen gerekiyor. Bugün size bilimsel olarak kanıtlanmış, gerçekten işe yarayan beş yöntemi anlatacağım. Yani klasik az ye çok hareket et kafasının ötesine geçiyoruz. Hazırsan başlayalım. Birinci, hormon dengen, özellikle leptin ve insülin vücudumuz yağ yakımıyla ilgili kararı aslında beyinle verir. Ve beyin bu kararı hormonlardan alır. Leptin, vücutta yağ depom doldu sinyalini veren hormondur. Ama sürekli kalori kısıtlaması yaparsan bu hormon azalır. Sonuç, vücut yağ yakmayı bırakır, kıtlık moduna girer. Aynı şekilde insülin yüksekse yağ yakımı neredeyse durur. Çünkü insülin lakit depolama hormonudur. Yani yağ yakmak istiyorsan önce hormonlarını sakinleştir. Ne yapılabilir? Aralıklı oruç, işlenmiş şekeri kesmek ve kaliteli uyku burada devreye giriyor. İkinci, kas kütleni artır. Ne kadar kas, o kadar yağ yakımı. Vücudun en büyük kaloriyi ne yakar biliyor musun? Kaslar. Sen hiçbir şey yapmıyor olsan bile kasların enerji harcar. Yani kas kütleni artırmak eşittir yirmi dörtte yedi daha fazla kalori yakmak demek. Bu yüzden sadece koşmakla değil, ağırlık çalışarak da yağ yakılır. Haftada üç dört gün temel ağırlık antrenmanları yağ yakımını uçurur. Sadece yağ kaybetmezsin, sıkılaşır, formuna girersin. Üçüncü, NEAT seviyeni yükselt. Günlük hareket bomba etki yapar NEAT. Yani spor dışı günlük aktiviteler. Merdiven çıkmak, yürümek, ev işi yapmak. Bu küçük gibi görünen hareketler günün sonunda çok kalori yakar. Örnek vereyim, günde on bin adım atan biri, hareketsiz birine göre ayda bir kilo fazladan yağ yakabilir. Asansör yerine merdiven, arabayla gitmek yerine yürümek. Bunlar birikir. Dördüncü, aralıklı oruç, intermittent fasting. Yağ yakımının biyolojik tuşu vücut, glikojen depoları boşaldığında yağ yakmaya başlar. Aralıklı oruç bunu hızlandırır çünkü insülin düşük kaldığı için vücut yağ depolarını kullanmaya başlar. üç saat on altı saat açlık, sekiz saat yemek yöntemi başlangıç için idealdir. Ama dikkat, I F yaparken yeterli protein alman çok önemli, yoksa kas kaybedersin. Beşinci, uyku kalitesi, bilinmeyen yağ yakım silahı. Uykusuz kaldığında leptin düşer, grelin artar. Bu da seni daha aç, daha az enerjik ve daha fazla yağ depolayan biri yapar. Ayrıca kortizol artar. Bu stres hormonu özellikle karın çevresinde yağlanmayı artırır.
Günde yedi ila dokuz saat kaliteli uyku, ekşi hem kas gelişimi hem yağ yakımı. Soğuk duş, yeşil çay, kafein ve yüksek yoğunluklu interval antrenmanlar, HIIT, da yağ yakımını hızlandıran teknikler arasında yer alıyor. Ama önce yukarıdaki beş maddeyi hayatına oturt, sonra bu bonuslara geçersin. Bak dostum, yağ yakmak sadece terlemek değil, vücudu anlamak, ona göre hareket etmek işin sırrı. Bu beş maddeyi hayatına oturttuğunda, aynaya baktığında farkı göreceksin. Unutma, herkes spor yapabilir ama akıllı yapan kazanır. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda aklına takılanları yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak ve sağlam kal.